Herkese ameliyathaneden merhaba. Bugünkü hastamızda Mommy Makeover ameliyatı yapacağız. Yani annelik estetiği yapacağız. Hastamızın gebelik sonrasında karın bölgesinde hem bir miktar deri fazlalığı kalmıştı hem de bir miktar yağlanması kalmıştı. Aynı zamanda da bebeği e, vücut içine taşıyabilmek için karın kaslarımız öne doğru gevşerken, genişlerken bir miktar ayrılma meydana geliyor. Yani karın kaslarında ayrılma meydana gelmişti. Hastamıza bugün karın kaslarını orta hatta dikip daha sonra da fazladan kalan gebelik sonrasında cilt cilt altı dokularını çıkartımını yapacağız. Aynı zamanda da süt vermeye bağlı hafif bir memede sarkması ve hacim kaybı olmuştu. Ona da bir miktar meme dikleştirme ameliyatı yaparak hastamızın gebelik önceki vücuduna bugün kavuşturacağız. Mommy Makeover ameliyatı ortalama olarak hem meme hem karın dört beş saat süren bir ameliyat. E, ameliyattan sonra özel bir korse kullandırıyoruz hastalarımıza. Hastanede bir gece hastamızın yatması yeterli oluyor. Daha sonra hastamızı taburcu ediyoruz ve kontrollere kliniğimize e, davet ediyoruz. Gebelikten ne kadar zaman sonra bu ameliyatı olabiliriz diye çok fazla geliyor. Şimdi gebelikten sonra ortalama bir sene vücuttaki değişimler devam ediyor. Yani hastanın kilo vermesi, karının toparlanması gibi. E, fakat çok deforme olan hastalarda eğer hasta süt vermiyorsa gebelikten altı ay sonra yapılabilir diyorum ben. Ancak süt veriyorsa süt verme durduktan üç ay sonra meme ameliyatları başlanabilir. Aynı seansta da karın bölgesinin toparlanması yapılabilir.